Maide yirmi bir Kırık Meal. Musa aleyhisselam sözlerine şöyle devam etti. Ya kavmi, ey benim kavmim, udhulu, girin nereye? El arza, yere, öyle yer ki el mukaddesete, mukaddes yani şirkten, günahtan tertemiz olan bir toprağa, elleti, öyle bir arazi ki ketebe, yazdı, takdir etti kim? Allahu Allah kim için? Lekum, sizin için. Ve la terteddü, dönmeyin ne üzere olduğunuz halde, ala edbarikum, arkalarınız üzere, yani düşmanlardan korkarak maksadınızdan dönmeyin. Fetankalibu, sonra dönmüş olursunuz ne olduğunuz halde, hasirin, hüsrana, zarara uğrayanlar olduğunuz halde. Ya kavmidhulul arzal mukaddesetelleti keteballahu lekum ve la terteddu ala edbarikum fetankalibu hasirin. Musa aleyhisselam sözlerine şöyle devam etti. Ey kavmim, Allah'ın size yazdığı, vatan olarak tayin ettiği mukaddes yere girin ve arkalarınıza dönmeyin. Sonra hüsrana, zarara uğrayarak dönmüş olursunuz.